Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, bugün de sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk paylaşımlarını sunacağız. Yemin dizisinin sezon finalinden sonra dönüşüyle ekranlarda yayınlanacak yeni bölümleriyle gelen Yemin dizisi Gökberk Demirci ile devam ediyor. Özge Yağız ise Sol Yanım adlı diziye çekiliyor. Güzel oyuncumuz Yemin dizisinde muhteşem performans gösterdi. Şimdi ise yeni dizisine hazırlanan güzel oyuncumuza başarılar dileriz. Ki güzel aşığa mutluluklar, sevgi dileriz. Şimdilik ise buyurun videomuzu izleyin. İyi seyirler sizlere.